Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Dyson V on beş ee, bu cihaz çalışırken e, bir süre sonra e, filtre takı, filtrenizi değiştiriniz. E, filtrenizi temizleyiniz uyarısı veriyor. Zaman zaman da e, tıkanma uyarısı veriyor değerli arkadaşlar. E, bu çok sık yaşanıyor Dyson'larda. Ben onu şimdi size nedenini göstereceğim. Biraz önce ben tespit ettim ama <laughs> cihazı temizlemedim görmeniz açısından. Bakın şurada e, bir, iki, dört tane de burada vida var değerli arkadaşlar. Bu vidaları söktü, söktüğünüz zaman e, zaten bunun komple sökümüyle alakalı kanalımda da e, video var, oradan izleyebilirsiniz. E, bu vidaları ayırdıktan sonra şuradan tutuyoruz arkadaşlar. Bakın gövde ayırıyoruz. Ben burayı görmeniz açısından temizlemedim. Bakın cihazın hali bu. Hatta şu da bu, bu deliği komple kapamıştı. Bakın bu delik yine tamamen, hatta şöyle yapalım. Durumun ne kadar vahim olduğunu da şimdi göreceğim ben. O deliğin içi komple arkadaşlar hala çıkıyor. Bakın. Yeterli hava akışı olmadığı zaman Dyson bunu algılıyor ve e, siz filtreden zannediyorsunuz ya da borunuzun içi, içinde bir tıkanıklık, e, haznenizin bu, bu girişinde şuralarda bir tıkanıklık var zannediyorsunuz. Tabii şu e, hava girişini şurayı zaman zaman kontrol etmenizi yine öneriyorum ama hiçbirinden değilse filtrenizi de değiştirdiniz. E, sorun yine devam ediyor. E, buradaki tıkanıklıktan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bakın çekiyorum. Gel, yani buradan çektiğim zaman burası yani böyle dolanmış komple. Buradan çekiyorum. Bununla bağlantılı herhalde saç maç falan komple arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde tıkanmış. Ayrıca kanalımda yine e, Dyson'ın bu siklonunun e, sökülüp komple temizlenmesiyle alakalı kanalımda bununla ilgili de video var. Yani cihazınız bir, bir buçuk sene falan civarında kullandıysanız zaten bunu kesinlikle ben tavsiye ediyorum. Çünkü çekiş çok düşüyor. Ee, çekiş çok düştükten sonra da böyle tıkanıklıklar meydana gelip zaten e, size az önce bahsettiğim filtre uyarısını veriyor. Evet arkadaşlar, devamında e, siklonu komple söktüm bakın. Gördüğünüz gibi. Yani ben bu kadar tıkanmış bir Dyson ilk defa görüyorum.
Bakın metal filtrenin iç kısmını görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Komple e, çamurlaşmış artık. Yani komple kaplanmış iç, iç yüzeyi. Çünkü buradan hava akışı sağlanıyor. Bu e, metal, bu gördüğünüz metalde çok böyle mikroskopik minik delikler var. Burası komple böyle çamurlaştığı için oradan da hava alamıyor. Zaten buradan hiç hava alamaz. Bakın gördüğünüz gibi şu bölge komple dolmuş durumda. Yani bu makine iyi bile çalışıyormuş yani. Zaten çekişi bana geldiğinde bu makinenin çekişi inanılmaz düşüktü. Neredeyse çekmiyordu. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın.